Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık kış kompostosu yapacağım. Bunun için malzemelerim 6 adet elmam var organik, 1 adet ayva. Yazdan kuruttuğum bir küçük kase elma kurusu kullanacağım. Yine bir küçük kase erik kurusu, bir küçük kase kayısı kurusu, 1 adet kabuk tarçın, 5-6 adet karanfil kullanacağım, 3 adet de incir kullanacağım. Meyvelerimi küp küp kestim. Ben organik olduğu için kendi bahçemizden meyveler ilaçsız, kabuklarıyla birlikte ve çekirdekleriyle birlikte kaynatacağım. En doğal da organik meyve suyu. Çocuklarınıza da dışarıdan almaktansa bu şekilde yapabilirsiniz. Yıkadığım kuru meyveleri de ilave ediyorum. Tarçın ve karanfil de ilave ettim. Şimdi ağzına kadar su dolduracağım. Kompostom kaynamaya başladı. Ben ocağımı kısacağım. Tenceremin kapağını da kapatacağım. Yarım saat kaynatacağım bu şekilde. Kompostom pişti. Ben şeker kullanmadım. Meyvelerim tatlı olduğu için dilerseniz şeker de kullanabilirsiniz. İster yemeklerinizin yanında, isterseniz çocuklarınıza o doğal organik meyve suyu olarak içirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. Güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.